Dön oğlum oradan bak, öyle dön.
Nasıl
Teknoloji kullanılarak Tutlarımız hasata dönmüştür. Tabi fileleri çekmişiz, temizce toplayıp bunu bekmez yapıyoruz. Bekmezi işte kend, biraz kendi ihtiyacımız, birazını da tutup yani satıyoruz. Şu anda bekmezin kilosu yani geçen seneye göre üç yüz T L'den vereceğiz. Yani şu anda tutlarımız da var. Baraja yakın olduğu için tutlarda da hasatla yanma olmadı yani. Buna şükür yani tudumuz da var. Devam ediyoruz. Yaklaşık bir elli kök tut ağacım da var. Bunu da bestil yapacağız. Veya işte bekmezi yapıp satıyoruz yani.